bir. Açılış, iki. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, üç. Divan oluşturulması, dört. Yönetim Kurulu raporunun ibrazı ve oylanması, beş. Denetim Kurulu raporunun ibrazı ve oylanması, altı. Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu asil ve yedek üyelerinin seçilmesi, yedi. Dilek ve temenniler, sekiz. Kapanış. Buradaki bizleri yalnız bırakmayan misafirlerimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Sayın Saadettin Öztürk. Hoş geldiniz efendim. Uşak Tabaklar Esnaf Odası Başkanı Metin Alak. Hoş geldiniz başkanım. Uşak Terziler ve Konfeksiyoncular Esnaf Odası Başkanı Mehmet Çavuşoğlu. Hoş geldiniz başkanım. Uşak Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Mehmet Ayçiçek. Hoş geldiniz başkanım. Uşak Şoförler ve Otomobilciler Başkanı Hayri Böbek. Hoş geldiniz başkanım. Uşak Kahveciler Esnaf Odası Başkanı Şerif Ahmet Yılmaz. Hoş geldiniz başkanım. Uşak Marangozlar Esnaf Odası Başkanı Cavit Sever. Hoş geldiniz başkanım. Gündemimizin birinci maddesi gereği açılışımızı yaptık arkadaşlar. İkinci maddeye geçiyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için sizleri davet ediyorum.
Gündemimizin üçüncü maddesinde divanın oluşturulması. Arkadaşlar, divan için Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Saadettin Öztürk, iki. Serdar Alkan, üç. Ali Gür, dört. Sadık Onat, Onat'ı öneriyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Lütfen divan yerini alın.
Şey yaparken beni bir kadrodan alsana ya. Ben arkadaşlar şimdi konuşacağım şimdi. Şey
Uşak Emlakçılar ve Komisyoncular Derneği'nin değerli üyeleri, bugünkü olağan genel kurula hoş geldiniz. Aynı zamanda bize divanda görev verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, biraz önce Önder Başkanımızın gündemin tamamını okudu. Bize gelen geri tarafı dördüncü maddeden başlayarak olayı bitirmek kaldı. Onun için dördüncü madde yönetim kurulu raporunun ibrazı ve oylanması. Tabii ki önce yönetim kurulu raporu okunmazsa oylanması ve ibrazı yok. Önce başkanımız onu bir okusun. Buyurun Sayın Başkanım.
Uşak Emlakçılar ve Komisyoncular Derneği Yönetim Kurulu Faaliyet Raporudur. iki bin dokuz iki bin on, iki bin on bir yılları arasında Uşak Emlakçılar ve Komisyoncular Derneği'nin Yönetim Kurulu'nda bulunduğumuz bu süre içerisinde derneğimizin amaçlarına ve Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına uygun olarak çalışmalarımızı sürdürdük. iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir yıllarında Türkiye'deki ekonomik şartların iyi olmaması durumunda bile yönetim kurulu üyeleri olarak aktif bir çalışma faaliyeti içerisinde bulunduk.
Yönetim kurulu üyeliğinde bulunduğumuz bu süre zarflarında derneğimizi Uşak Valiliği, Uşak Belediye Başkanlığı, Uşak Tapu İl Müdürlüğü, Uşak Sanayi ve Ticaret İl Müdürlüğü, Uşak Defterdarlığı, Uşak İl Özel İdaresi, Uşak Adliyesi, Uşak Milli Eğitim Müdürlüğü, Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Uşak Ticaret ve Sanayi Odası ve Uşak İnşaatçılar Esnaf ve Sanatkarlar Odası ve diğer resmi dairelerin tüm müdürlüklerinde temsil ettik. Yönetim kurulu üyeliğinde bulunduğumuz iki bin dokuz on on bir yılları arasındaki faaliyetlerimizde dernek üyelerimizin müşterileri ile çıkan sorunlarında her zaman üyelerimizin yanında olup haklarını savunduk ve yardımcı olduk. İlimiz Uşak'ta kayıt dışı çalışan emlakçılarla mücadele edip bu kişilerin isim listesini Uşak Vergi Dairesi'ne bildirdik. Gayri resmi olarak camlarına satılık ve kiralık ilanı asan kişilerle mücadele edip Uşak Belediye Zabıta Müdürlüğü ile bu yazıların birçoğunu kaldırttık. İl Özel İdaresi'ne ve diğer resmi dairelere hiçbir ücret almadan fiyat tespitinde bulunup bilirkişilik raporları verdik. Üyelerimizi ilgilendiren her konuda yazılı bildiriler dağıttık. Yönetim kurulu olarak hepinizi en içten sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Önder Candoğan, Ramazan Armağan, Ertekin Torlak, Ömür Yıldız, İsmail Şaşmaz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, yönetim kurulu hakkında söz almak isteyen arkadaşım var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlar lütfen işaret buyursun. Etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Denetim kurulu rapor, raporunun okunma ibrazı. Buyurun Sayın Başkan, herhalde siz okuyacaksınız. Buyurun.
Evet, Sayın Başkan. Uşak Emlakçılar ve Komisyoncular Derneği Denetim Kurulu raporudur. iki bin dokuz iki bin on ve on yedi sıfır beş iki bin on bir tarihine kadar Uşak Emlakçılar ve Komisyoncular Derneği'nin gelir ve gider hesapları bizler denetim kurulu üyelerince incelenmiş olup gelir ve gider hesapları usulüne göre uygun olarak yapıldığını, gelir ve gider hesaplarının tam olduğunu ve gelir ve giderlerin aşağıda gösterildiği gibi olduğunu tasdik ederiz. iki bin dokuz yılı, iki bin sekiz devir bakiyesi bin sekiz yüz yetmiş beş nokta yirmi sekiz, iki bin dokuz yılı aidat bağışlar beş yüz yirmi beş, iki bin dokuz yılı gider otuz, kasa sıfır nokta yirmi yedi, banka iki bin üç yüz yetmiş Toplam iki bin dört yüz nokta yirmi sekiz. iki bin on yılı iki bin dokuz devir bakiyesi iki bin üç yüz yetmiş nokta yirmi sekiz, iki bin on yılı aidatlar otuz dört, iki bin on yılı gideri dört yüz on bir, kasa sıfır, banka bin dokuz yüz doksan üç nokta yirmi sekiz, toplam iki bin dört yüz dört nokta yirmi sekiz. iki bin on bir yılı on yedi sıfır beş iki bin on bir yılına kadar. iki bin on yılı devir bakiyesi bin dokuz yüz doksan üç nokta yirmi sekiz, iki bin on bir yılı aidat otuz üç, iki bin on bir yılı gider sıfır, kasa sıfır, banka iki bin yirmi altı nokta yirmi sekiz, toplam iki bin yirmi altı nokta yirmi sekiz. Denetim Kurulu üyeleri İzzet Çakmak, Bünyamin Metin, Serdar Alkan.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Denetim Kurulu raporu hakkında söz almak isteyen arkadaşım var mı? Olmadığına göre bunu oylarınıza sunuyorum. İbra ediyoruz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin altıncı maddesi Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu asil ve yedek üyelerinin seçimi var. Elimizde bir listemiz var arkadaşlar. Ben size bunları okuyayım. Yönetim Kurulu asil Önder Candoğan, Ramazan Armağan, Ertekin Torlak, Bünyamin Metin, Serdar Alkan. Yönetim Kurulu yedekler Gürcan Susam, Hava Hançer, Makbule Yavuz, Hasan Tosun, Ahmet Özçelik. Denetim Kurulu asiller Ömür Yıldız, Ali Gül, Tanju Ertürk. Denetim Kurulu yedekler Çiğdem Böcek, Yurda Dağgül Eker, Emine Öner, Ön Eral diye bizde liste var. Bunun dışında başka liste var mı arkadaşlar? Yok. Ee, Önder Başkan size göre kapalı değil açık oluyor değil mi? Açık değil mi?
Bir saniye Sayın Başkanım.
Ha buyurun. Şimdi bunu açık
Sayın Divan, Divan Başkanlığı'na verilmek üzere elimizde bir teklif var. Teklifi size okuyorum. Uşak Emlakçılar ve Komisyoncular Derneği'nin on yedi sıfır beş iki bin on bir tarihinde yapılacak olan Olağan Genel Kurulu'nun Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu seçimlerinin liste şeklinde yapılmasını arz ve talep ediyoruz. yirmi dört arkadaşımızla birlikte.
yani oylayarak.
Bu şekilde, liste şeklinde şimdi şeyimiz
Tamam işte onu söylemeye çalışıyorum. Ya açık mı kapalı dediğim olay yok. Ha. Arkadaşlar bu listede buyurun canım.
Liste nasıl oluşturuldu hiç haberimiz yok.
Valla listeyi başkan oluşturur. Çalışacağı arkadaşları e, seçer, oluşturur. Bunda bir şey yok. Şimdi çalışacağı arkadaşları, anlaşabileceği arkadaş, hizmet vereceği arkadaşları kendi o yazar, tamamı size sunar. Kabul edip etmemek sizin takdirinizdedir yani. Onun bir şeysi yok.
Yani şu olabilir, bir şey verilir, dilekçe verilir, altına bunu sunarsınız. Şu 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 kişiler.
Tamam, aynı şey değişiyor. Değişen bir şey yok. Aynı şey diyorum. Değişen hiçbir şey yok. Bak biraz önce farkındaysan okudu o isimler için. Evet, kabul eden arkadaşlarım lütfen işaret buyursun. Etmeyenler kabul edilmiş, teşekkür ediyorum. Ben de bu listedeki arkadaşlara önümüzdeki yıllarda başarılar diliyorum. Aynı zamanda değerli arkadaşlar hakikaten başkanımıza vermiş olduğunuz güvene ben teşekkür ediyorum. Raporların ikisini de oy birliğiyle kabul ettiniz. Tabii bu da bir güvendir kim ne derse desin. Bu gündemimizin son maddesi dilek ve temenniler kısmına geldik. Herhalde burada bir şeyler söylersiniz diye düşünüyorum. Dilek ve temenniler kısmında söz almak isteyen arkadaşım var mı? Ben olsam, ben sizin yerinizde olsam çıkarım, teşekkür ederim başkanım derim. <laughs> Evet Önder Başkan, bir teşekkür konuşmasından bitiriyorum artık.
Genel kurulumuza.
Pardon. Yani başkanım biz teşekkür her zaman yapıyoruz da.
He, onu burada gerek görmedim.
Yani burada biz gerek görmüyoruz ama bazı arkadaşlar da ee, şimdi çok fazla şekilde emlakçı türemeye başladı.
Sağ olun.
Bunun yanı sıra inşaatçı türemeye başladı. Biz bunlardan muzdaribiz.
Evet.
Ee, bunları biz buraya gelmeden önce başkanımıza söylediğimiz için zannetmeyin ya buradaki herkes gelmiş e, koyun gibi affedersiniz. Şimdi öyle değiliz yani.
Hayır lütfen, hayır hayır hayır. Ben güvenden bahsettim, dikkat edersen.
Tabii biz güveni, güveni olmasak hep beraber gelip buraya el kaldırmayız zaten.
Güvenden. Hayır, hayır lütfen, lütfen, lütfen. Öyle bir şey, kesinlikle öyle bir şey söylemedim.
Onun için şey yok yani.
Dediğim olay şu, güvendiğiniz için dedim. Bak size o tabiri hiçbir zaman, hiçbir kimseye öyle bir şeyde bulunmam. Buyur arkadaşım.
Sefa Coşkun ismim.
Buyur, buyur.
Ee, ben de geçmiş yönetim ve yeni seçilen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Madem kimse etmiyor, biz edelim bütün arkadaşlarımıza.
Sağ olun. Sağ olun.
Benim şöyle bir isteğim olacak başkandan veyahut da yönetimden.
Hay hay.
Biz bu toplantılarımızı böyle kongreden kongre değil de diğer mesleklerde de olduğu gibi arada bir eğer burası açılıyorsa, müsaade olursa burada olur, başka bir yer olur. Eğer mümkünse elimizde biraz paramız da var herhalde. Bu aidatları da arttırarak bir lokal gibi veyahut da emlakçılar e, kahvesi gibi veyahut da böyle bir yer
Var ya. Var, var.
Var ya sizin.
Nerede?
Nerede var?
Nerede var?
Ay bir dakika, bakın kendinizi e, inşaatçılardan ayrı tutmayın. Siz İnşaatçılar ve Emlakçılar Odasısınız yani. Şimdi aynı odaya bağlı olunca oradaki kahvehaneye inşaatçılar kadar sizin de hakkınız var.
Şimdi ben
Lokalde sizin de hakkınız var. Çünkü siz odanın üyesisiniz.
ya ben ben başkanım daha
Ya. Siz bu dernek olarak kendinizi algılamayın çünkü apayrı bir de odaya kaydınız var.
ya ondan elbette haberimiz var başkanım.
Tabii.
Biliyorum da yalnız bizim Emlakçılar Derneği olarak diyelim biz. Veyahut da sadece emlakçılar mesleğini yapan arkadaşlar olarak. E, o arkadaşımızın dediği gibi bu şekil sorunlarımız, problemlerimiz olabiliyor. Veyahut da hiçbir şey olmasa
Tabii, tabii.
Şey, Önder Başkan, ben cevap veririm sana.
bile veyahut da hiçbir sorunumuz olmasa bile ne, yılda mesela bir iki sefer bu şekil toplansak. Şimdi yeni mesleğe katılan arkadaşlarımız var. Belki de beni bilen tanımayan arkadaşlar var burada. Ondan sonra benim de tanımadığım arkadaşlar var. Tanışsak, dertleşsek, muhabbet etsek, çay kahve paramız da varmış mesela. Beraber yes, beraber beraber bu paraları yesek, o da tahsil etse, böyle yerimiz olsa diye içimden geçiyor.
Ya olmadı buluruz çay parasını canım, ondan veririz.
Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar hakikaten tabii ki kaynaşmak, bir araya gelmek güzel yapacaktır. Yalnız şunu ben taahhüt edeyim. Ben birlik başkanı olarak salon her zaman emrinizde, onu söyleyeyim. Zaten Önder Başkan'ın, yani bu salon emrinizde. Önder Başkan zaten bize sormadan da biz oranın sahibiyiz diye tutuyor burayı. Onun için bir mahsuru yok. Siz ne zaman isterseniz isteyin, tamam mı? Salonun kapısını Önder Başkan açar. Yeter ki talep sizlerden gelsin. Sizlerden geldiği müddetçe, tamam mı? Başkanlar ve seçilmiş arkadaşlar mutlaka seç, yani seçtiği seçmenlerinden her zaman korkar, isteklerini yerine getirir. Yeter ki siz talep edin. Başkanlar ve yönetim kurulu taleplerinizi yerine getirecektir. Ama sadece burada söyleyip de dışarıda söylememenin anlamı yok. Zaten iç içesiniz, hem odadan olmak kaydıyla hem dernekten olmak kaydıyla. Onun için Önder Başkan bu söylediğinizi nazar itibarı alacaktır. En kısa zamanda herhalde bir toplantı yapar diye düşünüyorum. Onun için son sözü Önder Başkan'a vereyim.
Sefa arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Genel kurulumuza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu başarı varsa inanın hepimizindir. Diğer meslek gruplarında emlakçılarla da kıyaslarsak biz diğer meslek gruplarından kayıt dışı çalışma oranında çok çok ilerideyiz. Bunu da Saadettin Başkanım biliyor zaten. Saadettin Başkanım. Sizler aynı zamanda hepimiz sicil almış Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'nin de biz üyesiyiz aynı zamanda. Ve buradaki bir iki ticaret odasındaki bulunan arkadaşımız haricinde biz İnşaatçılar Esnaf Odası'nda üyesiyiz. E, malum İnşaatçılar Esnaf Odası'nın e, lokali de var. E, Sefa, Sefa Bey. E bu lokal İnşaatçılar Esnaf Odası otuz iki meslek grubundan oluşmasına nazaran emlakçılar da tabii ki inşaatçılar kadar veya emlakçılar kadar da inşaatçılar kadar eşit düzeyde herkes lokalimizi paylaşmaktadır. E bu toplantılar sizlerden talep geldiği sürece e ben daha çok memnun olurum. Bu toplantıları tabii ki yapmak isterim. Yeter ki talep olsun. Katılım için hepinize tekrar teşekkür etmeden önce e, toplu olaraktan üçüncü noterin arkasında bir yer ayarladık. Öğle yemeğini hep birlikte yiyelim arkadaşlar. Oradan iş yerlerimize dağılırız.
Evet, ben tekrar e, bu genel kurulun emlakçı esnafına hayırlar getirmesini diliyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.